Merhaba gençler, bu bölümde birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerini çözmeyi öğreneceğiz. A, B, C birer reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere A x artı B y artı C eşittir sıfır şeklindeki ifadelere birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem denir. Değişkenleri birinci derece olan birden fazla denklem grubuna birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir. Örneğin A x artı B y eşittir C, M x artı N y eşittir K bir denklem sistemidir. Denklem sisteminin çözüm kümesi de ikililerden oluşur. Örneğin biz bu denklem sistemini diyelim ki çözdük. Buradan bir x değeri bulacağız, bir de y değeri bulacağız. Çözüm kümesini yazarken de önce bulduğumuz x değerini sonra da y değerini yazıp çözüm kümemizi bu şekilde oluşturacağız. Şimdi biz bu denklemleri çözerken de bir yok etme metodu kullanıyoruz gençler. Yok etme metodu. Bir de yerine koyma metodu kullanıyoruz. Evet, şimdi bizim için soruda hangisi kolaysa onu kullanıp sorumuzu çözebiliriz. Şimdi yüz kırk yedi ile başlayalım ve bu soruyu isterseniz iki yolla da çözelim. Bundan sonraki sorularda neyi tercih ediyorsak onu kullanırız. Şimdi iki x artı üç y eşittir on iki, x eksi y eşittir bir denklem sisteminin çözüm kümesi istenmiş bizden. Şimdi iki x artı üç y eşittir on iki, x eksi y eşittir bir denklemlerini alt alta yazalım. Şimdi biz burada e, x'i veya y'yi herhangi birini yok edip e, önce diğer bilinmeyeni bulacağız, daha sonra ötekini. Şimdi burada amacımız da mesela bu soruda y'yi yok etmeye karar verdik. Amacımız katsayılarının aynı fakat ters işaretli olmasına dikkat etmek. Şimdi burada y'yi yok etmeye karar verdik. Y'nin başında üç var. O zaman burası da eksi üç olsun. O sebeple bu ikinci denklemin her yerini üç ile çarpıyorum. Şimdi ilk denklemi aynen yazıyoruz. iki x artı üç y eşittir on iki. İkinci denklemde her yeri üç ile çarparsak burası üç x eksi üç y eşittir ne oldu? üç. Tekrar söylüyorum, yok etmeye çalıştığımız ifadenin katsayılarının aynı fakat ters işaretli olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü biz bunları taraf tarafa toplayacağız. Şimdi iki x ile üç x'i topladık, beş x oldu. Artı üç y ile eksi üç y'yi toplarsak gider. on iki ile üçü topladığımızda on beş çıkar. X de buradan her yeri beşe bölersek üç olur. Şimdi bundan sonra isterseniz birinci denklemi, isterseniz ikinci denklemi alın. Sonuç hiç değişmez. Mesela ikinci denklemi almak daha mantıklı. Bulduğunuz x değerini yerine yazıp ikinci değeri bulabilirsiniz. Evet, y'yi bu diğer tarafa atar, biri de bu tarafa atarsak y de buradan iki çıkar. Çözüm kümemizi de e, ilk önce x'i bulmuştuk üç, sonra y'yi iki, işte bu şekilde yazıp oluşturuyoruz. Şimdi bu bizim kullandığımız yöntem yok etme metoduydu. Şimdi eğer aynı soruyu yerine koyma metoduyla çözmek istersek, yerine koyma metoduyla Burada da şöyle bir yol izliyoruz. Diyelim ki denklemlerden herhangi birini alıyoruz. Mesela x eksi y eşittir bir daha sade bir denklem olduğu için bunu tercih ediyorum. Çekelim mesela x'i veya y'yi, hiç fark etmez. X'i çekelim buradan. Y artı bir buluyoruz. Sonra gelip ilk denklemde iki x artı üç y eşittir on iki denkleminde x gördüğümüz yere y artı biri yazı, yazarsak buradan önce y'yi daha sonra da x'i rahatlıkla hesaplayabiliriz. Evet, dağıtalım şimdi bunu. iki y artı iki artı üç y eşittir on iki oldu. Y'leri toplayalım. beş y. Buradan ikiye atarsak on çıkar. Y de buradan iki olur. Sonra x de y artı bire eşitti. Burada bulduğumuz y değerini de yerine yazalım. iki artı birden x de üç çıkar. Evet, yine aynı e, cevabı bulmuş olduk. Siz soru çözerken istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Evet, gelelim yüz kırk sekize. üç x eksi y eşittir on beş, x artı iki y eşittir on iki denklem sisteminin çözüm kümesi istenmiş. Şimdi burada yok etme metoduyla çözelim ve y'leri yok edelim. Bakıyorum şimdi y'nin başında iki var. O zaman burası da eksi iki olsun diye ilk denklemin her yerini iki ile çarpıp taraf tarafa toplayacağım. Şimdi ilk önce çarpıp bir yazalım. altı x eksi iki y, burası da otuz oldu. İkinci denklemi aynen geçiriyorum. Taraf tarafa topladığımızda altı x x daha yedi x olur. Eksi iki y artı iki y gider. Burası da kırk iki yapar. Her yeri yediye bölersek kırk iki bölü yediden x sayısı altı çıkar. Şimdi dediğim gibi istediğiniz herhangi bir denklemi alabilirsiniz. Sonuç hiç değişmez. Ben x artı iki y eşittir on iki denklemini alacağım. X gördüğümüz yere altıyı yazalım. altı artı iki y eşittir on iki. altıyı diğer tarafa atarsak iki y buradan altı, y de üç çıkar. Çözüm kümemizde altı virgül üç olur. Evet, şimdi yüz kırk dokuza bakalım. üç x eksi iki y eşittir eksi iki ve x artı üç y eşittir on dört denklem sisteminin çözüm kümesi istenmiş. Evet, mesela üç x'leri yok edebiliriz burada. Ee, ikinci denklemi eksi üç ile çarpıp bunları taraf tarafa toplayalım. Şimdi ilk denklemi aynen yazıyorum. İkinci denklemin her yerini eksi üç ile çarpacağım. Ne olur o zaman burası? Eksi üç x eksi dokuz y. Burayı eksi üç ile çarparsak burası ne yapar? Eksi kırk iki. Evet, şimdi taraf tarafa toplayalım. X'ler gitti bakın. Eksi iki y eksi dokuz y ne yaptı? Eksi on bir y. Burası da eksi kırk dört çıktı. Y de buradan eksi kırk dört bölü eksi on birden dört olur. Şimdi e, istediğiniz bir denklemi alabilirsiniz demiştik. Mesela ikinci denklemi alalım. X artı üç y eşittir on dört. Burada y gördüğümüz yere bulduğumuz bu dördü yazalım. Şimdi burası x artı on iki eşittir on dört. X de buradan kaç olur? iki. Çözüm kümemizde her zaman ilk önce x değerini yazıyoruz gençler. iki virgül dört olur.
Şimdi yüz elliye bakalım. X bölü iki artı y bölü dört eşittir sıfır. X bölü dört eksi y bölü üç eşittir yirmi iki denklem sisteminin çözüm kümesi istenmiş bizden. Şimdi bu halleriyle de yapabiliriz veya isterseniz denklemleri düzenleyip ondan sonra da çözebiliriz. İsterseniz düzenleyip yapalım. Şimdi ilk denklemde payda eşitleyelim. Burayı iki ile çarpalım. Ne olur burası o zaman? iki x artı y bölü dört eşittir sıfır. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak iki x artı y eşittir sıfır çıkar. Şimdi ikinci denklemde payda eşitlersek burayı üç ile burayı dört ile, bu da üç x eksi dört y bölü on iki eşittir yirmi iki olur. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak üç x eksi dört y on iki ile yirmi ikiyi çarparsak da iki yüz altmış dört çıkar. Evet, şimdi isterseniz y'leri yok edelim. O yüzden ilk denklemi dört ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Ne oldu burası? sekiz x artı dört y eşittir. dört ile sıfırı çarptık sıfır. üç x eksi dört y de kaç oldu? iki yüz altmış dört. Şimdi taraf tarafa topladığımızda burası on bir x yapar. Y ifadeleri gider. iki yüz altmış dört oldu. Şimdi her tarafı on bire bölersek iki yüz altmış dört bölü on birden x değeri yirmi dört çıkar. Şimdi hangisini alalım? İlk denklemi alalım. iki x artı y eşittir sıfırdı. Şimdi x gördüğümüz yere yirmi dördü yerleştireceğiz. Burası kırk sekiz artı y eşittir sıfır olur. Y de buradan eksi kırk sekiz çıkar. Çözüm kümemizde yirmi dört virgül eksi kırk sekiz olur. Şimdi yüz elli bire geçelim. bir bölü x artı bir bölü y eşittir bir bölü üç. bir bölü x eksi üç bölü y eşittir bir bölü beş denklem sisteminin çözüm kümesi istenmiş. Şimdi burada direkt işlem yapalım gençler. Bakın e, y'leri yok edebiliriz veya isterseniz hatta x'leri de yok, yok edebiliriz. Daha da kolay olur. Şimdi biz ilk denklemi aynen yazalım. bir bölü x artı bir bölü y eşittir bir bölü üç oldu. İkinci denklemin her tarafını eksi bir ile çarpalım. Şimdi eksi bir bölü x artı üç bölü y eşittir eksi bir bölü beş yaptı. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak artı bir bölü x eksi bir bölü x, bakın bunlar gider. Burası da bir bölü y artı üç bölü y olur. O da bir bölü üç eksi bir bölü beşe eşit çıkar. Şimdi şurada payda eşitlediğimizde dört bölü y çıkar karşımıza. Burayı beş ile burayı üç ile çarpsak bu kısımda ne yapar? beş eksi üç bölü on beş. Yani şuradan devam edelim. dört bölü y iki bölü on beş olur. Buradan iki y altmış, y de otuz çıkar. Şimdi istediğimiz bir denklemi alalım. Mesela ilk denklemi alalım gençler. bir bölü x artı bir bölü y bir bölü üçe eşitti. Y gördüğümüz yere otuzu yazalım. bir bölü x artı bir bölü otuz eşittir bir bölü üç oldu. Şimdi bir bölü otuzu diğer tarafa atarsak bir bölü üç eksi bir bölü otuzdan burada da on ile çarptığımızda Burası on eksi bir bölü otuz olur. Yani bir bölü x ifadesi de dokuz bölü otuz çıkar. Şimdi bunu da bir sadeleştirelim. Her yer üçe bölünür çünkü. üç bölü on olur. E bir bölü x üç bölü on ise x sayısı da ne yapar? on bölü üç çıkar. Çözüm kümesi önce x değerini yazıp sonra y değerini yazıp oluşturulabilir. Yani on bölü üçe otuz olur. Şimdi yüz elli ikiye bakalım. X bölü üç eksi y bölü iki eşittir dört. X artı y eşittir eksi bir denklem sisteminin çözüm kümesi istenmiş. Şimdi ilk denklemde bir payda eşitleyip bunu bir düzenleyelim. Şimdi şurayı iki ile burayı üç ile çarparsak iki x eksi üç y bölü altı eşittir dört. Buradan da iki x eksi üç y eşittir yirmi dört çıkar. Şimdi bulduğumuz denklemi şuraya yazalım. Altına da x artı y eşittir eksi biri yazalım. Şimdi isterseniz üç ile çarpalım ikinci denklemi ve taraf tarafa toplayalım. Şimdi iki x eksi üç y yirmi dört. Şimdi burayı üç ile çarparsak burası da üç x artı üç y eksi üç olur. Şimdi taraf tarafa topladığımızda üç y ifadeleri gider. iki x üç x daha beş x, burası da yirmi bir çıktı. X de buradan ne yapar? yirmi bir bölü beş. Şimdi ikinci denklemi almak daha mantıklı. İkinci denklemde x gördüğüm yere yirmi bir bölü beşi yazıyorum. Artı y eşittir eksi bir. Y de buradan eksi bir eksi yirmi bir bölü beşten eksi yirmi altı bölü beş çıkar. Evet, artık çözüm kümemizi yazabiliriz. O da yirmi bir bölü beşe eksi yirmi altı bölü beş çıkar. Evet, şimdi bir notumuz var. İlk önce onu okuyalım. Şimdi diyelim ki bir e, denklemimiz var. Bunun adı D bir olsun. A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. Bir de D iki denklemimiz olsun. A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır. Şimdi bu denklem sisteminin çözüm kümesi sıfır elemanlı ise, yani çözüm kümesi boş küme ise, şimdi bu bunları doğru olarak da kabul edebiliriz biliyorsunuz. Bu doğrunun adına D bir, bu doğrunun adına D iki dediğimizde bu iki doğru birbirine paraleldir. Çünkü paralel doğrular kesişmezler. Yani bu iki doğruyu birden sağlayan ortak bir nokta yoktur. Ortak nokta yok demekte bu iki denklemi birden sağlayan e, ortak x ve y değerleri yok anlamına gelir. Şimdi iki doğrunun birbirine paralel olması için de biliyorsunuz eğimlerinin eşit olması gerekiyor. Yani A birin A iki oranının B birin B iki oranına eşit ama bunun C birin C iki oranına eşit olmaması gerekiyor. Şimdi eğer çözüm kümesi bir elemanlıysa iki doğru kesişiyor demektir. İki doğrunun kesişmesi için paralel olmaması gerekiyor. Bunun için de A birin A iki oranının B birin B iki oranına eşit olmaması gerekiyor. Şimdi eğer çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa, yani tüm reel sayıysa bu iki doğru bir üst üste çakışık anlamına geliyor. Bunun için de A birin A iki oranının B birin B iki oranına, bunun da C birin C iki oranına eşit olması gerekiyor.
Evet, şimdi örnek yüz elli üçe bakalım. Şimdi y eşittir üç x eksi beş ve y eşittir üç x artı bir denklem sisteminin çözüm kümesini bulmamız istenmiş. Bakın bunu pek çok açıdan değerlendirebiliriz. Bir kere bu doğruların eğimleri birbirinin aynısı. Bu iki doğrunun eğimleri aynı olduğu için bunlar birbirine paralel. Paralel doğruların kesim noktası olmadığı için bu iki denklemi birden sağlayan ortak nokta yoktur ve çözüm kümesi boş kümedir diyebiliriz. Veya şöyle de düşünebilirsiniz gençler. Her ikisi de y'ye eşit. E biz bunları birbirine eşitlersek bakın buradan üç x ifadeleri gider. Eksi beş eşittir bir diye bir, bir şey çıkar karşımıza. E bu doğru bir ifade olmadığına göre çözüm kümesi de ne olur? Boş küme. Evet, şimdi yüz elli dörde bakalım. Y eşittir iki x artı bir, iki y eşittir dört x artı iki denklem sisteminin çözüm kümesini bulmamız istenmiş. Şimdi y eşittir iki x artı bir ile iki y eşittir dört x artı iki ifadelerini incelediğimizde bakın bu iki doğrunun çakışık olduğunu görüyoruz. Şurayı iki ile çarptığınızda bunun aynısını elde edeceksiniz. Yani bakın y'nin katsayısı bir, burada y'nin katsayısı iki. Bakın x'lerin katsayıları iki bölü dört, sabitlerin katsayıları bir bölü iki. Bunlar hep birbirine eşit. Bunlar e, şu yazdığımız ifadeyi hatırlayın. Şöyle hemen hızlıca size tekrar etmeye çalışayım. A iki x artı B iki y artı C iki de. Şimdi A birin A ikiye oranı B birin B iki oranına eşit. Bu da C birin C iki oranına eşitse bu iki doğru birbirine çakışıktı ve çözüm kümesi de neydi? Tüm reel sayılardı. E, aynı durumu burada da görüyoruz. Öyleyse bizim çözüm kümemiz ne olur? Tüm reel sayılar. Yani bu iki doğrunun ortak sonsuz noktası var. Şimdi yüz elli beşe gelelim. üç x eksi dört y eşittir eksi iki, ax eksi iki y eşittir üç denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a değerini bulmamız istenmiş. Evet, şimdi notumuzu yine bir hatırlayalım. B bir y artı C bir eşittir sıfır ve A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır denkleminde çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için A birin A iki oranının B birin B iki oranına eşit olması gerekiyordu. Bunun da C birin C iki oranına eşit olmaması gerekiyordu ki zaten bakın o koşul burada sağlanıyor. Biz şimdi şurayı sağlamaya çalışalım. Şimdi x'in katsayısı burada üç, diğerinde a eşittir. Y'nin katsayısı eksi dört, diğer tarafta da eksi iki. Buradan üç bölü a eşittir. Şu işlemi yaparsak iki olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki a'yı üç, a'yı da üç bölü iki buluruz.
Evet, şimdi örnek yüz elli altıya bakalım. Ax artı by eksi iki eşittir sıfır. A eksi iki x eksi b eksi bir y eşittir bir. Denklem sisteminin çözüm kümesi üç virgül eksi bir olduğuna göre A ve B değerlerini bulmamız istenmiş. Şimdi biz bu çözüm kümesinin üçe eksi bir olması demek, bu denklemi çözdük, x'i üç, y'yi eksi bir bulduk demek. Şimdi her iki denklemde de x yerine üç, y yerine eksi bir yazıp bir düzenleyelim. Şimdi ilk denklemde x yerine üç yazarsak burası a çarpı üç e, artı b çarpı eksi bir eksi iki eşittir sıfır oldu. Şimdi bunu düzenleyelim. üç a eksi b eksi ikiyi de diğer tarafa atarsak eşittir ikiyi elde ederiz. Şimdi ikinci denkleme geçtiğimizde a eksi iki çarpı üç eksi b eksi bir çarpı eksi bir eşittir kaçmış? bir. Şimdi bu denklemimizi bir toparlayalım. üç a eksi altı. Şurada eksi var, şurada eksi var. Burası ne yapar gençler? Artı b eksi bir eşittir kaç oldu? bir. Burayı düzenlersek buradan da üç a artı b. Şurası eksi yedi yaptı, eşittir bir çıktı. Eksi yediyi diğer tarafa atarsak bu da üç a artı b eşittir sekiz olur. Evet, şimdi bu iki denklemi taraf tarafa toplarsak b'ler gider. Buradan altı a eşittir on. A sayısı da on bölü altıdan kaç çıkar? beş bölü üç. Şimdi istediğimiz bir denklemde yerine yazalım. Mesela nerede yazalım? İlk denklemde üç a eksi b eşittir iki oldu. Hatta b'yi bu tarafa atarsak, ikiyi bu tarafa atarsak b de üç a eksi ikiye eşit çıkar. A gördüğümüz yere beş bölü üçü yazalım. Buradan üçler sadeleşir. beş eksi ikiden b sayısı da üç çıkar. Demek ki çözüm kümemizde beş bölü üçe üç oluyormuş. Evet. Şimdi yüz elli yediye bakalım. A eksi bir x artı üç y eşittir altı, üç x eksi beş y eşittir on. Denklem sisteminin çözüm kümesi tüm reel sayılar olduğuna göre a çarpı b'yi bulmamız isteniyor. Şimdi bu çözüm kümesinin tüm reel sayılar olabilmesi için bu x'lerin katsayılarının y'lerin katsayılarına eşit olması gerekiyordu. Bunun da sabitlere eşit olması gerekiyordu. Yani a eksi birin üçe oranının şimdi üçün eksi b'ye oranına eşit olması gerekiyor. Bunun da altı bölü ona eşit çıkması gerekiyor. Şimdi bu altı bölü onu da sadeleştirirsek burası da ne çıkar? üç bölü beş. İlk önce şöyle yapalım. Bakın a eksi bir bölü üçü bir üç bölü beşe eşitleyelim. Buradan önce bir a'yı bulalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan beş a eksi beş eşittir dokuz olur. beş a on dört çıkar. A da on dört bölü beş olur. Şimdi üç bölü eksi b eşittir üç bölü beşi alıp buradan da b'yi bulmaya çalışalım.
E buradan bakın üçler birbirine eşit. Eksi b de beşe eşit çıkacak. Dolayısıyla b de eksi beş olacak. Evet, a çarpı b de buradan on dört bölü beş çarpı eksi beşten beşler gider. Cevap da eksi on dört olur. Evet, şimdi yüz elli sekizdeyiz. Ax artı on altı y eksi b eşittir sıfır. dört x artı sekiz y artı üç eşittir sıfır denklem sisteminin çözüm kümesi tüm reel sayılar olduğuna göre A ve B değerlerini bulmamız isteniyor. Evet, şimdi A'nın dörde oranının on altının sekize oranına, bunun da eksi B'nin üçe oranına eşit olması gerekiyor çözüm kümesinin tüm reel sayılar olabilmesi için. Evet, şimdi şu on altı bölü sekiz ifadesi şöyle yazalım, bakın iki çıkar. Buradan A bölü dört eşittir iki dersek A sayısı sekiz olur. Şimdi ikinci kısmı alırsak iki eşittir eksi B bölü üçten eksi B sayısı altıya, B de eksi altıya eşit çıkar. E çözüm kümemizde o zaman bakın A B istendiğine göre önce A değerini sonra B değerini yazıp oluşturacağız. sekiz virgül eksi altı olur. Şimdi yüz elli dokuzda A artı bir x artı dört y artı on dört eşittir sıfır, iki a eksi üç x artı yedi y eksi on üç eşittir sıfır denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olarak verilmiş. Bizden de A değeri isteniyor. Şimdi bu denklem sisteminin çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için x'lerin katsayılarının y'lerin katsayılarına eşit olması gerekiyordu. Yani a artı birin iki a eksi üçe oranının dördün yediye oranına eşit olması gerekiyor. Evet, şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak yedi a artı yedi sekiz a eksi on ikiye eşit çıkar. Şimdi eksi on ikiyi diğer tarafa atalım. yedi a'yı da diğer tarafa gönderelim. yedi on iki daha on dokuz olur. Burası da a çıkar. Demek ki cevabımız on dokuzmuş. Evet, bu bölümü burada bitirdik. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.